House Flipper severler, hepiniz yeni bir House Flipper bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. Kaçıncı bölümdeyiz? 10. bölümdeyiz. 10. bölümde artık diyorum ki biraz bu e-postalarımıza bir bakalım. Çünkü iki bölümdür yeni bir ev satın aldık. Eski püskü arızalı evleri satın alıp onları yeniledik ve sattık. Artık diyorum ki buradan e-postadan güzel birkaç iş alalım. Kaç tane alabilirsek. Onlara bir bakalım, bu işlerimizi ne diyorduk? Eritelim birazcık buraları. Maillerimizi cevaplayalım. Yani hangisine bakacağımı da bilmiyorum. Banyo ve ev atölyesi var. Büyük evi temizlemek için yardım. Evin boyanması var. Garaj var. Noel temizliği var. Yenilenmesi gereken ev, yardımı ihtiyaç bir şey bir şey. Oyun alanı, mangal. Küçük bir çimenlik ve yüzme havuzu demiş. Şöyle yapalım. Anaokulu var. Sauna, mülk, oyuncu konaklama. Evin boyanması diyor. Merhaba, eşimle beraber bir ev aldım ve artık yavaş yavaş ev işlerini bitirme noktasına geldik. İç cephedeki duvarları boyamanızı rica edeceğim. Çünkü her şey beyaz olunca çok sıkıcı oluyor. Onu anladık. Ayrıca eksik olan eşyaların kurulumu da önemli. Örnek vermek gerekirse 2 klima ve 2 radyatör. Umarım çok fazla zamanınızı almaz. En kısa zamanda yeni evimize taşımak istiyoruz. Çünkü saygılar falan filan, Tevfik Yıldız. Tamam. Hadi buradan başlayalım. Evi boyayalım. 2 tane radyatör, 2 tane klima falan diyor. Onları alalım. Şimdi burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Şurayı açalım. Evet. Burada yapmamız gerekenler var. Hemen başlıyoruz. Camı temizle. Haydi bakalım hızlıca cam temizliğinden başlayalım. Tamam. Orası bitti. Burayı da temizliyoruz. Soldan sağa, sağdan sola. Fıçık fıçık ve bitti. Başka camımız var mı? Tabii ki. Bir de karşıda camım var. Parçalar kaldı, dur. Tamam, burayı da hallettik. Cihazları monte et. Nasıl bir cihaz monte edeceğim? Herhalde buraya bir klima takacağım diye düşünüyorum. Hemen bir bakalım, cihazları monte et. Aynen. Bir tane monte edilebilir klimam var ama nereye monte edeceğim? Şuraya galiba. Evet. Şu an buraya monte etmem lazım. Neden olmadı? Şöyle mi? Biraz daha uzakta durmak gerekiyormuş. İlk defa da klima takmış <laughs> olacağım. Farklı şeylerin çıkmış olması güzel. Hep aynı şeyleri yapmayalım. İlk defa klima monte ediyorum. Bayağı detaylı bunları göstermeleri ne kadar güzel ya. Bütün kabloları tek tek böyle koyuyorsun, vidalıyorsun falan. Yani bir klimanın iç aksamını komple görüyorsun ve öğreniyorsun. Hani yüzeysel geçmemeleri çok güzel.
Yani bastın hemen takıldı gibi değil. Tüm detaylarıyla bunu yapıyorsun. Belki bazen sıkıcı olabilir hani bunlarla uğraşmak bazıları için ama gerçekten güzel bir şeyler yaptığını, her şeyi kendin monte ettiğini falan bilme hissi, düşünme hissi gerçekten güzel. Evet, bak bitirdik. Çok güzel. Şu renklere boya. Kakao rengi ve badem rengi. İki tane rengi boyayacakmışız. Şimdi burası koyu renkte bir mutfak olduğu için burayı bademe boyayalım. Diğer tarafı da şeye, kakaoya. Bakalım badem rengi nasılmış. Belki daha sonradan kullanırız. Şuradan mı başlasam? Nereden başlasam? Şimdi bu duvar nereye kadar gelecek ki? Şuradan bir başlayayım bakayım. Badem rengi de fena değilmiş. Yani bunun biraz daha açığı belki güzel olabilir. Farklı yerlerde kullanabiliriz. Kendi evimizde falan. Belki. Ama güzel bir renk. Biraz böyle açık hardal gibi ya da hemen hemen hardala benziyor. Tamam, ben yine boya işini biliyorsunuz hızlı hızlı geçeceğim. Siz onu hızlı hızlı izleyeceksiniz. Kakao rengini boyadığımız bölüme geçtiğimizde tekrar birlikte olacağız. Evet, şimdi burayı badem rengi boyadım. Tamam, mutfak bölümü. Bu arada şu kısmı şöyle kakao boyayacağım. Buradan böyle gelecek şuraya kadar. Şu karşı duvarı yine badem boyayacağım. Çünkü duvarın devamı oradan geliyor. Bir tane boya orası için yeter. Bir tane de kakao rengini alalım. O da diğer tarafa yeter. Tamam. O zaman yine ben hızlıca boyamama devam ediyorum.
Evet, bitirdik boyamızı. Şimdi burada kalan boyalarımı satıyorum. Evet, bu şekilde böyle bir odamız oldu. Mükemmel. Biz nereden girmiştik? Buradan girmiştik. Şaşırmayalım. Buradan tekrar buraya giriyoruz. Şuradan geçtik. Ne kadar çok koridor koridor bir sürü şey var. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sağdaki kapı. Evet. Burada yapmamız gerekenler var. Tabii ki cam temizlemekle başlıyoruz. 2 tane radyatör, 2 tane klima dedi. Biz bir tane klima taktık ve boyamalar var. Birkaç tane odayı daha boyayacağız ya da belki bu oda son odamız olabilir. Ama bir tane daha klima takacağız bir yere. Burası değil orası. Ve 2 tane de radyatör takacağımız oda var. İşlerimizin hepsi bu kadar bu evde. Bütün evin beyaz olması gerçekten bu çiftimizi, bu ailemizi birazcık sıkmış. Her yer beyaz beyaz. O yüzden renklenmesini istiyorlar. Burayı da ıhlamur rengine boyayacağız. Aldık hemen ıhlamuru. Evet, bu ıhlamuru ben bir önceki bölümlerde boyamıştım. Evin salonunu, yenilediğimiz evin. Yani hala aranızda izlemeyenler varsa bence gidip bakabilirsiniz. Farklı mobilyalar, güzel farklı renkler, değişik değişik şeyler yaptık. Hani belirli bir şeye bağlı kalmadan kendi istediğimiz renklerle, kendi istediğimiz eşyalarla bir ev dizayn ediyoruz. Bunun da güzelliği var yani. Bu tarz işlerde gördüğünüz üzere bize şu rengi boya, şu eşyayı koy gibi şeyler söylüyorlar ama kendimiz yaptığımız o evlerde belirli bir şeye bağlı değiliz. Bu da seni özgür kılıyor. İstediğin şekilde dekore edebiliyorsun, boyayabiliyorsun evi.
Evet, ben yine tabii ki ne yapıyorum? Boyamaya geldik. Yine hızlandırıyorum. Bittiğinde görüşürüz. Evet, boyamız da bitti. Bir kutu yetmedi. İkinci kutuyu aldık. Onu da çok azını kullandık ve burası da bitmiş oldu. Çıktık buradan. Nereye gideceğiz acaba? Buradan mı gelmiştik? Yok. Havluluk. Buraya bir havluluk alacağız. Şuraya alacağız. Evet, burada çok fazla bir şey yokmuş. Bir tane havluluk koyacakmışız. İşte evin ufak tefek eksikleri var. Onları tamamlıyoruz. Tamam, bitirdik. Banyodan da çıkabiliriz. Kapattık. Şurada ne varmış? Hop, burada da bir sürü şeyler var. Mesela bir tane radyatörümüzü buraya koyacakmışız. Hemen cam temizliğinden başlıyoruz. Burada da cam temizliği, boyama ve radyatör var. Henüz ikinci klimanın nerede olduğunu bilmiyorum. Oraya gelemedik. Evimiz gerçekten çok büyük. Kapı içinde kapı, koridorlarda bir sürü kapı. Şu anda nereden gelmiştim, hangi kapıya girdim, hangi kapıya girmedim? İnanın hiç hatırlamıyorum. Bakacağız artık bütün şeylere, kapılara tekrar gireceğim. 44'lükten koyalım. Diğeri çünkü biraz büyük. Belki buraya büyük gelebilir. Evet, hallettik. Pastel pembe rengine boyayacağız burayı. Bir tane mi yeter, iki tane mi yeter bilmiyorum ama büyük ihtimalle buraya iki tane yetecek. Olsun. Şimdilik bir tane alalım ve şuradan başlayalım. Pastel pembe de yine güzel bir renkmiş. Bizim odamızı boyadığımız, evimizi boyadığımız pembe bu değildi galiba. Hatırlamıyorum. Pastel pembe miydi? Olabilir. Benziyor buna. Ya da bizimki biraz daha mı koyuydu?
Emin değilim. Neyse, yine gördüğünüz üzere boyamaya geçtik ve yine ben hızlandırıyorum. Bittiğinde görüşürüz. Şu mu yani? <laughs> %98 küçücük bir şey kaldı orada ve ben onu hiç sevmem. Yani bir kat daha boyamamız gerektiği için şuraya, şaka gibi ya. Neyse ki bunu satınca parayı tekrar geri alıyoruz. Evet, burayı da bitirdik. Çıktık. Şimdi burası banyoydu. Burası pembe odaydı. Geldik. Burası yeşil oda. Şurası, evet, geldik. Yatak odası ve buraya bir tane klima, ama nereye? Şuraya. Klima burada böyle köşede atıl bir şekilde mi duracakmış? Klima için daha uygun bir yer bulamamış mısınız? Neyse, büyük olduğu için tabii aslında doğru bir yer. Tam şöyle yatağın karşısına koysaydınız. Ama o zaman da çok çarpardı. Klimanın soğuğu da ay insanı öldürür. Sanki gerçekten burada birileri yaşayacaktı klimanın soğuğuyla kendini kötü hissedecekmiş gibi. Olsun, biz böyle gerçekten burada bir şey birileri yaşayacakmış gibi <laughs> hikayenin içine girelim. Öyle hissedelim. Gerçekmiş gibi. Bunları da bağladık. Şu contaları falan sıktık, bir şeyler yaptık. Bunu da buraya, neresiydi? Şurasını da şöyle yaptık. Bunu da böyle yaptık falan. Bitti. Tabii ki camı temizliyoruz. İlk klimadan başladık. Normalde her odada ilk camdan başlıyorduk. Neyse, fark etmez. Burayı da şeftali rengi boyayacakmışım.
Evet, bu cam bitti. Başka cam var mı? Burası yok. Dışarı çıkıyor. Bir tane camım var. Ve bura biraz büyük olduğu için büyük ihtimalle iki tane renk gidecek diye düşünüyorum. Birden fazla alalım. Şu kapının oradan başlayalım. Haydi bakalım. Şeftali rengimiz de böyleymiş. Aslında o şey rengine biraz benziyordu. Diğer odadaki rengi. Biraz benziyor. Evet, ben yine hızlandırıyorum. Artık söylememe <laughs> gerek yok ama yine de söylüyorum. Bittiğinde tekrar görüşeceğiz. Evet, iki kova fazlaymış. Bir kova da yetebilirmiş ya da bir kova bitip diğer kovadan da biraz kullanmamız gerekebilirmiş. Neyse, burayı da bitirdik. İki kova olarak şey ettik. Burada ne var? Burada koridor. Tekrar buraya girdik. Evet, camı temizleyeceğiz burada da. Bir tuvaletimiz daha varmış. Acaba bitti mi ev? Bir radyatör daha koymam gerekiyordu diye biliyordum ama ben bir tane radyatör koydum. Siparişi tamamla. Evet, %100'müş. 2 tane radyatör, 2 tane klima diyordu. Aa doğru, 2 tane radyatör koyduk zaten. Tamam, evet. Bitirdik evimizi. %100 olarak bitirmek gerçekten çok güzel. Bayılıyorum %100 olarak biten evlere. Zaten burada çok da bir şey yoktu. Güzel. Hallettik. Güzel güzel. Rengarenk boyadık. Gökkuşağı ev oldu. <laughs> Bir tane de bahçe alalım diyorum. Mu acaba? Küçük bir çimenlik ve yüzme havuzu. Bir süredir evde yoktum ve bir baktım ki her şey biraz uzamış. Biçmek için pek vakit ayıramıyorum çünkü arazim çok büyük. O yüzden bu işi memnuniyetle birine veririm. Bir de bahçede güzel bir yüzme havuzu olsun istiyorum. Terasın yanına yapın. Şimdi arazisi çok büyük ve bütün çimlerin biçilmesini istediğini söylüyor ama hadi. Hadi kabul edelim. Evet.
Bayağı bir çimen biçme işimiz var. Bu arada Garden Flipper sayesinde eşyalarınızı dışarıda koyabilirsiniz falan filan. Çim biçme arabam varmış benim. Muhteşemsin. Yeni çıktı. Oha çok iyi. Ben de öteki makinayla nasıl yapacağım diyordum. Oo, o zaman iş uzun çabuk bitecek. Böyle oldu mu şimdi? Ha tamam, pardon. Şimdi oluyor. Arabayı kullanmayı öğrenmeye başladım şu an. Ay çok büyük. Bu ne böyle? Gerçekten büyükmüş. Kenarları öteki şeyle yapayım bari. Büyükleri, kabasını bununla alayım. Detayları ötekiyle girelim. Dur, arabayı kullanmayı öğrenemedim daha. Neyse tamam, ben bunu yapayım. Yine boyadaki gibi hızlı bir şekilde bitince görüşürüz. Şunu tekrar alabiliyor muyum? Tabii ki alabiliyorum. Şuraya koyalım. Bir tane de buraya koydum. Buraya mı koyacakmışız? Bayağı da kocamanmış. Evet. Şimdi açıyoruz komple çukuru. Havuza göre artık şey yaparız. Neydir o? Bunları, şezlongları başka bir yere koyabiliriz belki. Ha tamam. <laughs> Yerleştirmiş.
Evet, şimdi. Biraz değişik bir havuzmuş bunu. <laughs> Neyse, yaptık, hallettik, oldu. Evet, bitirdik. Siparişimiz tamamlanmıştır. %100 olarak en sevdiğim devasa büyüklükte bahçeyi çimlerden temizledik. Tabii ki çim biçme makinesinin olması çok büyük avantaj oldu. Detayları da o ufak biçme makinesiyle yaptım. Yüzme havuzu, 2 tane de şezlong falan filan derken bitirdik bahçe görevimizi de. Evimin hala en eski iğrenç halinin gözükmesi burada. <laughs> Bayağı üzücü. 11'e 2 yeni bir iş gelmemiş. Bir iş daha yapalım, ne yapalım? Banyo ve ev atölyesi demiş. Geç. Garaj yapalım. Yeni bir araba aldım ama garajımda çöpten arabayı koyacak yer yok. Garajımı temizlesen de benim de arabamı koyacak bir yerim olsa keşke. Eğer arabamı yıkarsan fazladan para veririm. Vay. Tamam. Hakan Bey, hemen arabanızı yıkarız. Küçük bir garaj da yapalım. Evet, burada bir şey yok tabii ki. Hemen garaja giriyoruz. Dur, aç. Burayı da aç. Güzel. Kocaman bir garajımız var. Haydi bakalım temizleyelim. Başladık. Bir sürü temizlenecek şey var. Etraf pislik içerisinde. Gerçekten de arabayı koyacak yer yokmuş. Tamam, evet, her şeyi temizledik. Şu tekerleği alıp şuraya koyuyorum. Aynı zamanda şuradan atladım. Aşağı in. Heh. Şunları da şöyle dik bir şekilde. Tamam. Burada böyle dursun. Güzel. Şimdi haydi bakalım. Temizle, temizle, temizle. Yerler, duvarlar, tavanlar. Çöpü dök. Hala 98 diyor. Bir yerlerde bir şey kalmış olmalı. Şu posterdir diye düşünüyorum ama posteri alamadık. Ben arabaya su tutarız diye düşünüyordum. Viladayla temizliyoruz.
Hala ha şuradaymış. Tamam, buldum. Evet. Kiri temizle, başka ne var? Şunu bir kapatalım. Oranın tepesinde mi var acaba? Evet, işte burada. Gel. Şunu da kapat. Ben de diyorum ki nerelerde var ha? Bak. Buralar komple pislik. Tamam. Camı temizle var bir tane. Bu kadar mıymış yani? Evet. Bunu da hallettik. Bitti mi? Yo, bitmedi. Ha, ciddi misin? Gerçekten mi? <laughs> Garaj devam ediyormuş. Ben de diyorum ki bitti. <laughs> Zavallı saftirik ben. Bitti zannediyorum o kadarcık. Daha burada devasa fazla şey varmış ya. Bunları almıyoruz. Öteki kapı, bir tane daha kapı var. O kapı acaba eve mi giriyor yoksa o kapıda da mı garaj devam ediyor? Emin değilim, bilmiyorum. Şunu da dışarı alalım bari. Hepsi burada duruyor. O da burada dursun. Şu da şurada dursun. Hepsi orada dursun. Ay merak ettim. Dur şuraya bir bakacağım. Bence bu eve gidiyor. Ha yok, dışarı çıkıyormuş. Tamam. En azından buranın son olduğunu biliyoruz. Evet, temizliğimize başlıyoruz. Çok da bir şey yok gerçi hani. Çöpü dök, temizle. Kiri temizle 98. Evet, şurada var. Şurada var. Tamam. O bitti. Şurada çöplerim var iki tane daha. O da bitti. Camı da temizliyorum tabii ki. Bu sefer gerçekten bitti yani. Evet, artık siparişimizi tamamlayabiliriz. Bunları da yerine yerleştirmeyeceğim. Aynen böyle kalsın. Benden böyle bir şey istemedi. Timams. Evet. Yani bayağı bir temizledik işte, her tarafı hallettik. Arabasını da yıkadık. Mis. Daha ne istiyorsun? Harika. %100 olarak yaptığımız bütün işleri %100 olarak bitirdik bu bölümde. Çok mutluyum. Güzel işler denk geldi. Yani çözülmesi kolay.
İşte ne bileyim nerede acaba boyanacak yeri göremediğim, tamir edilecek yeri göremediğim falan bir sıkıntı olacak yerler olmadı. Güzel, 10 tane postamız kaldı. 2 tane de burada iş haritamız var. Bir sonraki bölümde de bu iş haritalarına bakabilirim diye düşünüyorum. O zaman 10. bölümümüzün böylelikle sonuna gelmiş olduk. Ev boyadık, garaj temizledik, bahçe yaptık derken 3 tane farklı iş çeşitliliği olmuş oldu. Bir sonraki bölümde de iş haritasında HGTV bölgesinde HGTV paketiyle gelen bu bölgedeki 2 tane evimiz var. Bakarız, ikisini birden bir bölüme yerleştirebilirsem ikisini birden yaparım. Bazen uzun sürebiliyor evler, ev yapımları. Duruma göre bakarım çünkü bu tarz videoların çok çok da uzun olmasını istemiyorum. Çok da canımız sıkılmasın diyorum ve bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki tabii ki tabii ki kanala abone olup artık yeter bir 1000 abone geçelim. Siz de benim gibi diyorsanız kanala abone olup bana desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.